Çorumlular etkinlik alanına geldik Maltepe'de. Bakalım yemeklerde neler varmış Çorum'a ait güzel yiyecekler. Kalabalık.
Girişteyiz, tam ortadayız.
Kalabalıktayız.
Şu an geliyormuş abi.
Daha gelmemiş, sen de geldik zannediyorsun.
Öne geliyormuş değil. Yani şu an olduğu yerde.
Burada mıymış? Niye girmiş ki?
Geliyor.
Ha evet. Bir adet Ahmet geliyor. Ha?
İki tarafı da gezdim ben.
Ha.
Sağlı sollu. Ve şu kapalı alanda da böyle peynirci bilmem neciler olur genelde.
Ne taraf? Ha.
Yani Yeni Kapı Diyarbakır'daki de öyleydi. Şimdi burada şey var. Şu arkada cağ kebap, kadayıf dolma falan var ama iskilip dolma dediğin ne oluyor dedim.
Ha, oradan gidelim.
Pilav üstü tandır oluyormuş. Yani böyle şurada şey var.
Ha.
Tokmak köfte mi ne var ondan alabiliriz önden. Sıra yok fazla orada. Burada biraz daha fazla var sıra.
Tokmak köfte varmış. Ondan yiyeceğiz bakalım. Tadına bakacağız. Haydi görüşürüz.
Unutmam eski yâri. Gönlüm gündüz
Çorumlular gününde geziyoruz. Soslar, reçeller aldık. Güzel ev yapımı, el yapımı. Hanımların yaptığı içli köfteler yedik. Şimdi nohutların oraya gidiyoruz. Çorum leblebilerinin oraya.
Gel benim
Gel abla ne alacağım?
O taze sıcak leblebi. Kuyruk var. Taze sıcak Çorum leblebisi.
Yani çok
Fazla gezmeyelim. O hepsi aynıdır yani. Çaylak pirinçleri. Çamlı gıda, kasap sucukları.
abi işte Diyarbakır'dan aldık sucuk tırt çıktı yani sucuğu boş ver onu alırız geri.
Ha, yok yok, şundan bakalım şöyle bir şeyler. Nohut leblebiler, Çorum leblebileri. Çeşit çeşit. Rengarenk.
Yani ben düz leblebiyi sevmiyorum.
Ben seviyorum diyet için. Sıcak mı koyuyor? Yok, şeyden koyuyor onu. Sıcak var mı sıcak?
Öndekiler fena değil.
Sen çuvaldan koyuyorsun.
Leblebi yok. Hep sıcak.
Yok, şunlar diyorum. Sıcak mı?
Sıcak abla sıcak. Ne kadar yapalım?
Ha, sıcakmış. Ahmet ne kadar? 1 kilo.
Öndekiler güzel değil mi ya?
Onlardan al gene. Ben şundan ayrıyetten alacağım.
Normalini mi alacaksın? Şunu nasıl abi?
Evet.
Neyse.
Diyet için diyet. Şunlardan alabiliyorsun. 1 kilo şundan al.
Hanginden?
Dökülenlerden ye bari.
Yazıyor.
100 yazıyor. Hepsi 100 yazıyor.
Bunlar ne kadar?
Yazıyor öyle.
Hangisi? Bu ikisi mi 200?
200, diğeri 120 diğerleri.
Onun ne özelliği var o kadar?
Patlayan şeker var abla içinde.
He, patlayan şeker varmış içinde. 200 liraymış. Hadi hadi çabuk karar verin, alın girin.
Şu neli şu?
Bilmiyorum ya. Şu karışıklardan al çocuğa yer belki götürürsün torbaya şunlardan.
He? Yemiyor ya. Aldı kaç, ben kaç tane kuru yemiş aldım, yemedi.
Hadi ya. Kuru yemiş değil ki o. Rengarenk falan. Hadi bu niye 120 lira? Şu niye 120 lira? Şu 100 lira.
Nişasta yok onda abla.
He. Nişasta yok. Hadi aldınız mı çabuk?
Yani yarım kilo bundan ilkere mi al diyorsun? E bundan da alalım karışık.
Al al hadi hadi çabuk, sen de oyalanma. Sıcak sıcak veriyor bak orada. Çok kalabalık o. Hepsini gezemeyeceğiz, vaktimiz yok. Sinemaya yetişeceğiz, bilet almıştık. Bir daha cağ kebabı yiyeceğiz. Oh, leblebiler. Kavrulmamış leblebiler bak.
Taze taze, sıcak sıcak Çorum leblebisi ayağınıza geldi.
Leblebi kurabiyesi. Leblek. Aa, böyle bir şey bak.
Şimdi biz yarım kilo şundan alalım.
Acılı bu.
Yarım kilo bundan alalım. Yarım da bunlardan alalım.
Girmediysen göstereyim dur. Erzurum kadayıf dolması yiyoruz. Yağ kebap varmış ama vakit yok. Gideceğiz. Çorum bana da kuzu çevirme döner. Osmancık sofrası, İskilip dolmacısı. Evet.
Ama burada esas meşhur olan İskilip dolması ama onu da yapan yokmuş. Adam dedi ya. Ben burada sordum nasıl oluyor diye kadayıf dolma.
Tandırın içine pilav dolmasıymış.
Ama bu tarafta sordum ben İskilip dolma ne diye. Adam bana diyor ki pilav üstü, pilav üstü et diyor bana. Yalan söylüyor yani. Bak oradaki adam söyledi doğrusunu.
Evet. Bu ne ya? Ağır bir şey baksana.
Hayır, yalan niye söylüyorsun yani, değil mi?
Aceleden öyle yapamadıkları için. Ay bir tane köpeğe rastladım. Kaşınıyor. Pişt, pişt. Pişt, merhaba. Ay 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 ay. Ay ay ay. Şuna bak. <laughs> Kocaman şuna bak.
Araba yakında bu arada.
İyi, hadi gidiyoruz.
Yürüyebiliriz yani.
Tatlış.
Herhalde nasıl bulduysam mucizevi bir yer buldum.
Neler varmış bugün? Çorumlu Zübeyir. Çorumlu Zübeyir söylüyor. Yok, Gülsüm Kahraman. Umut Açıkgöz söylüyor şimdi galiba. Tahsin Özcan. Çorum'un şeyleri. Hattuşaş. Tarihi bölgemiz.
Bu gene iyisiydi anne.
Maltepe'nin piknik alanı. Denize kadar piknik alanı. Güzel yermiş. Uçurtmalar satılıyor.
Diyarbakır'dakinde en ufak bir şey almak için 15-20 dakika alışveriş normal ürün de dahil.
Ama yarın o.
Bekliyordum.
Burası da yarın öyle olabilir. Pazar günüydü. Geç vakitti.